Pembe balon meme kanseri farkındalık ayında yüreklere dokunmaya etkileşim olmalı. Bunun farkına varmak için İskenderun'da bir harekete geçtik. Bunu bilincinde olmak istiyoruz. Herkese sesimizi duyurmak istiyoruz. Meme kanseri değil biz güçlüyüz. Kanser değil biz güçlüyüz. Saçlarımız değil biz güçlüyüz. Hayat devam ediyor. Yaklaşık bir 5 yıl önce meme kanseri teşhisi aldım. Tanı ve tedavilerim devam etti. Doktorum ve hasta sağlık personelleri bana hep yardımcı oldu. Bu süreçte ailem, sevdiklerim, dostlarım hep yanımdaydı. Ben ikinci evre meme kanseri, üçlü hormon pozitif meme kanseri tanısı aldım. En ağır tedavi verdim. Tedavim bittikten sonra BRCA2 mutasyonlu oldum. Gen testim pozitif çıktığı için tek yapacağım şeyin meme koruyucu olduğu gibi meme çift taraflı meme mastektomi ve bütün rahim ve yumurtalıklarım alındı. Halen 6 aylık yakın korumadayım ve tamoksifenle 10 yıl daha devam etmek zorundayım. Tabii ki bunu yendim. Meme kanseri farkındalık katmak için İskenderun'da böyle bir faaliyete geçtim. Benim ailemde de var. Ben halam meme kanseri 27 yıl evvel. Dedem mide kanserinden öldü, vefat etti. Babamın anneanne ve babaanne tarafı hep meme kanseri öyküsüm var. Çok mutluyum. Hem ağlıyorum hem üzülüyorum hem de büyük sevinç. Ve ben öyle bir günde aldım ki hem meme kanseri farkındalık kemoterapimi aldım ve benim doğum günümdü. Ben 7 Ekim 1977 doğumluyum. 8 Ekim 2020'de ben ilk kemoterapi aldım. İlk günümden beri inancımı, sabrımı, tevekkülümü kaybetmedim. Rabbimin bana en büyük sınavı ve en büyük hediyesi. Tevekkülle baktım.
1, 2, 3. Ama hep beraber.
Kanser değil biz güçlüyüz. Saçlarımız değil biz güzeliz. Kanser değil biz güçlüyüz. Saçlarımız değil biz güzeliz. Kanser değil biz güçlüyüz. Saçlarımız değil biz güzeliz.
Bırakalım balonları.
Balonları bırakın.